Kıymetli izleyiciler, hepinizi Yüce Mevla'nın selamı ile selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugünkü programımızda Kadir Gecesi'nin ehemmiyetinden ve faziletinden bahsedeceğiz. Mübarek gün ve geceler toplumumuzda büyük şevk ve iştiyakla kutlanan gecelerdir. Bu geceler bayram havası içinde geçmektedir. Bu gecelerden biri de Kadir Gecesi'dir. Bu geceye Kadir Gecesi denilmesi şeref ve kıymetinden dolayıdır. Kadir Gecesi'ni bu derece değerli kılan özelliklerinin en önemlisi Kur'an-ı Kerim'in bu gecede indirilmeye başlanmış olmasıdır. Kıymetli hocam, mübarek geceler malum hakikaten halkımız tarafından şevk ve iştiyakla, aşkla, büyük bir muhabbetle kutlanan gecelerden ve bunlardan da en önemlisi Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Kadir Gecesi.
Evet.
Kadir Gecesi'nin Kur'an-ı Kerim'deki yeri ve halkın bu denli veya daha fazla bu geceye ehemmiyet gösterilmesi için neler yapmalıyız bu gecede?
Evet. Ben de sevgili kardeşlerimin Kadir Gecesi'ni canı gönülden tebrik ediyorum. Kadir Gecesi'ne kadrini, kıymetini veren asıl değere dikkat çekecek bir program olmasını da gönülden arzu ettiğimi ifade etmek istiyorum. İfade sizin de belirttiğiniz gibi işte bir takım kandil geceleri dediğimiz mübarek gecelerle ilgili toplumda gerçekten çok geniş bir heyecanın yaşandığını gözlemliyoruz. Olan şey nedir? İşte bir takım insanların birbirlerini, kandillerini tebrik etme anlamında birbirlerini hatırlamalarına vesile olunuyor. Yeniden durum değerlendirmesi yapıp ibadet yapmanın önemini insanlar hatırlıyorlar. İbadet yapabilmenin zevkiyle tanışmaya gayret ediyorlar. Fakat çok önemli, en hayati diye nitelendirebileceğimiz noktada bir takım aksaklıklar yaşanmaya başlanıyor. Bu tür geceler insanların yeni bir başlangıç yapması için tanınan fırsatlar olarak görülmelidir. Daha önce yapılanların silinmesi gibi bir anlamdan öte yeni başlayacak bir duruşun sağlam şekillendirilmesinin öğretildiği geceler gibi algılanması gerektiğini ifade edeyim. Yani bir gecede bir şey yaptık, artık başka bir şeye gerek yoktur gibi böyle bir tembelliğe, vurdum duymazlığa ve ilgisizliğe değil.
Daima daha güzelin yeni bir başlangıcı olsun diye bu zaman dilimlerini değerlendirmenin gayreti içerisine girmeye çalışalım diye bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de bu tür gecelerle ilgili Kur'ani bilgi olması bakımından söylüyorum. Sadece Kadir Gecesi'nin adı vardır. Sadece Kadir Gecesi'nden söz edilir. Diğer gecelerle ilgili bilgiler rivayet kaynaklıdır. Onlar da bir silkinişin, bir duyarlılığın, bir hassasiyetin, bir güzel, daha güzele ulaşabilmenin bir vesilesini oluştursunlar diye bizim itibar ettiğimiz ve Müslüman kardeşlerimizin o gecelerden istifade etme bağlamında daha bir heyecanı devam ettirmelerini sağlamalarını arzu ettiğimiz zaman dilimleridir. Ama bu gece çok önemlidir. Bu gece adına Kur'an'da sure tanzim edilen bir gecedir. Bu gece hem Kadir suresinin inmesine ve Kur'an'da bu surenin bu anlamda yer almışlığına göre büyük önem arz eder. Hem de Duhan suresinin 3. ayetinde adına Leyle-i Mübareke denen bir isimle nitelendirilmesine yer verilen bir suredir. Leyle-i Mübareke, yani Duhan suresinin 3. ayetindeki mübarek geceden kasıt da Kadir gecesidir. Kadir kıymet demektir. Kadir bir anlamda ölçü demektir. Kainatın ölçüsünün bu gecede tanzim edildiğine dair kanaatler vardır. Arapların, Hazreti Peygamber'in peygamber olduğu dönemdeki Arapların kainatın bu gecede yaratıldığına dair bir kabulleri olduğunu biliyoruz. İşte Kur'an bu gecede indirilmiş olmayla onların önemsedikleri, onların benimsedikleri, onların üzerinde hassasiyetle durduğu o geceye gönderme yaparak Kur'an'ın da işte kainatın sisteminin şekillendirildiği o gecede, o gecenin yıl dönümü anlamında 610 yılının Ramazan ayındaki işte o gecede indirilmeye başlandığı bilgisini verir. İfade şu: İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz onu Kadir gecesinde indirdik. Kadir gecesinde indirmeye başladık.
Ve ma edrake ma leyletul kadri. Kadir Gecesi'nin kıymetini sen nereden bileceksin? Ya da Kadir Gecesi'nin ne zaman olduğunu sen nereden bileceksin ki? Oradaki ma leyletul kadri ifadesindeki ma edatı iki anlam verebilir. Hem mahiyetini nereden bileceksin, hem zamanını nereden bileceksin anlamına gelebilir. Biz Kadir Gecesi'nin yine Peygamberimizin bize ifadesiyle Ramazan'ın son 10 gününde olduğunu biliriz. Ama o 10 günün hangisinde tam manasıyla olduğu ile ilgili çok kesin bilgimiz yoktur. O itibarla biz Ramazan'ın bütün gecelerini Kadir Gecesi gibi algılayabilirsek o geceyi öyle ya da böyle yakalamış olmayı gerçekleştiririz. Fakat bakın, Kadir Gecesi'ne asıl kadrini, kıymetini veren şeyi eğer gerçekten yakalayabilirsek o kıymetle buluştuğumuz her anı Kadir anı diye şekillendirmeyi başarırız. Kadir Gecesi'ne kıymetini veren şey o gecede Kur'an'ın indirilmiş olmasıdır. Kur'an o gecede indirilmeye başlandığı için Kadir Gecesi'ne Kadir Gecesi denmiştir. Kıymet gecesi denmiştir. Ölçünün gecesi denmiştir. İnsanlara hayatiyetini her haliyle ortaya koyan Kur'an'ın indirildiği o gece, Kur'an'la insanın buluşturulduğu gece olması itibariyle önemli bir gece adını almıştır. Şimdi bir adam eğer bu gecede Kur'an'a gereken önemi verirse, Kur'an'ı anlamaya gayret ederse, Kur'an'la buluşmaya gayret ederse, Kur'an'la konuşmaya gayret eder, Kur'an'ı konuşmaya gayret ederse, yani Kur'an ona da inmiştir, bu şuuru yakalamayı başarabilirse, işte Kadir Gecesiyle gerçekten buluşmuş demektir. Bu buluşmayı insanlar hayatlarının çeşitli dönemlerinde de gerçekleştirebilirler. Mesela Kadir Gecesi'nin ertesi günü Kur'an'la diyaloğunu sıcak tutanlar gününü Kadir gününe çevirebilir. Bir saat Kur'an okuyanlar, Kur'an'ı anlamaya çalışanlar o saati Kadir saati yapabilirler. Kadir dakikası yapabilirler. Kadir günleri yapabilirler. Kadir ayları yapabilirler. Kadir yılları yapabilirler.
Gecesini Kadir'le şekillendirebilenler ömrünü Kadir'le şenlendirebilmeyi başarabilirler. Hayatını Kadir'le şekillendirip şenlendirenler ölümlerini bayram haline dönüştürebilirler. O kadar kıymetlidir, o kadar anlamlıdır ki bu gece soruyu sorduktan sonra Yüce Allah cevabı kendisi veriyor. Bakın, Estağfirullah. Bu programda, bu gecelerde yaptığımız bu Ramazan sohbetlerinde hep Estaizu billah cümlelerini söylüyordum. Estaizu billah demek Kur'an ayeti okurken ya da Kur'an'ın tamamını okurken, bir parçasını okurken, bir suresini okurken kovulmuş şeytandan Allah'a sığınmak manasını verir. Estaizu billah, Allah'a kovulmuş şeytandan Allah'a sığınıyorum demektir. Kur'an okunurken kovulmuş şeytandan Allah'a sığınmak Allah'ın Kur'an'daki emirlerinden biridir. Bu vesileyle onu söylemiş olayım. Nahl suresinin 98. ayetinde öyle buyuruyor Yüce Allah. Feiza qara'tel Kur'ane festaiz billahi mineşşeytanirracim. Kur'an okunduğu zaman, Kur'an okuduğun zaman kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. İşte onun bizim ifadelerimizle şekillendirdiğimiz cümlesi Eûzü billahi mineşşeytanirracim demektir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınıyorum demektir. Estaizu billah da o Eûzü billahi mineşşeytanirracim cümlesinin kısaltılmış şeklidir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınıyorum demektir. Bu antiparantez, bu ifadeyi hatırlattıktan sonra Kadir Gecesi'nin kıymetini ifade bağlamında Yüce Allah buyuruyor ki Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Ne demek 1000 aydan daha hayırlıdır? Kadir Gecesi bütün zamanlardan daha hayırlıdır. Çünkü zamana kıymetini veren o gecede Kur'an'ın indirilmesidir. Kur'an hayata kıymet kazandıran en önemli değerdir. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır da 2000 aydan daha hayırlı değildir demek değil. Buradaki 1000 ifadesi çokluk manası veren bir ifadedir. Yani Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır ama 1001 aydan daha hayırlı değildir anlamına gelmez. Kadir Gecesi 1000 aydan, yani bütün zamanlardan daha hayırlıdır. Çünkü o gece insanın Kur'an'la buluşturulduğu gecedir. Kainata anlamını kazandıran bu büyük buluşmanın yaşandığı, pratiğe döküldüğü gecedir. Ne olurmuş İnsan Kadir Gecesi'ni idrak edince? Tenezzelül melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min külli emrin.
Her işle ilgili olarak Rablerinin izniyle melekler ve içlerinde Cebrail de bulunduğu halde inerler. Bakın, bir insan Kur'an'la buluştuğu her an melekler onun yanına gelirler. Kadir Gecesi'nde meleklerin inmesi, Kadir Gecesi'nde Kur'an'ın insanlarla buluşturulması içindir. Ya da buluşturulduğu içindir. İnsanlar Kur'an'la buluştuğu her an melekler onlarla birlikte olacaktır. Bunu bilmelidirler. Bakın, bunun bir delili var. Fussilet suresinin 30. ayeti bu gerçeği ifade ediyor. İnnellezîne kâlû rabbunallah. Rabbimiz Allah'tır diyenler. Sümmestekâmû. Sonra da bu şuurla istikamet ortaya koymaya gayret edenler şunu bilsinler. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Melekler onlara ineceklerdir. Melekler onlarla birlikte olacaklardır ve onları müjdeleyecekler. Ella tehâfû, korkmayın. Ve la tahzenu, hüzünlenmeyin. Ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tu'adun. Size vaat edilen cennetle müjdelenin diyeceklerdir. Demek ki meleklerin inişi devam ediyor. Kadir Gecesi'ndeki bu iniş insanların Kur'an'la buluşması nedeniyledir. Her işle ilgili, her hayırlı işle ilgili melekler o gece inerler. Selamun, bir esenliktir hiye o gece hatta matla'il fecri. Ta sabah oluncaya kadar, tan yeri ağarıncaya kadar. Bu geceye aydınlığa dönüştüren asıl unsur o gecenin içerisinde Kur'an'ın indirilmiş olmasıdır. Kur'an hangi geceye indirilirse o gece sabahleyin aydınlıkla buluşturulan bir zaman dilimine dönüşür. O itibarla Ramazan'ın her sene 10 gün geri gelmesiyle bizim her an kadir ve kıymet ifade edebilecek o güzel değerle buluşmamızın mümkün olduğunu bize gösterir. Bu gece daha çok Kur'an okumak, okuduğumuz Kur'an'ı anlamaya gayret etmek ve anladığımız hakikatleri hayatımızda uygulamaya çalışmak gece ile gerçek anlamda buluşmak anlamına gelecektir sevgili kardeşlerim. Kadir Gecenizin hem gece boyunca hem ömür boyunca hayatınızı anlamlı kılmasını Rabbimin nasip etmesini niyaz ediyorum. Kadriniz Kur'an'la şekillensin ve geceniz Kur'an'la, Kur'an'ın engin aydınlığıyla Cenab-ı Hak sizi, bizi ve bütün inananları aydınlatsın diye niyaz ediyor. Gecenizin hayırlara vesile olmasını Rabbimden en kalbi niyazım olarak diliyor. Hepinizi Hakk'a emanet ediyorum. Programın sunucusu ve hazırlayıcısı olması itibariyle Ahmet Bey'le Kadir Gecesi'nin iyi dileklerini dinleyerek programı sonlandıralım.
Hocam teşekkür ediyoruz. Rabbim razı olsun. Muhterem izleyiciler, bu akşam Kadir Gecesi'ni idrak etmenin sevinci içindeyiz. Cenab-ı Hak bu geceyi hakkıyla idrak edenlerden eylesin. Malum mübarek gecelerimiz var. Bu mübarek geceler insanların bu manevi duygularının doruk noktasına ulaştığı anlardır. Bunlardan özellikle Kadir Gecesi'nin Kur'an'da zikredilişi, Kur'an'da anılışı Kadir Gecesi'ne ayrı bir anlam yüklemektedir. Bize düşen görev de bu Kadir Gecesi'nin ehemmiyetini Kur'an'ı okumakla anlarız. Eğer Kur'an'dan habersizsek, Kur'an'ın içine vakıf olamamışsak, Kur'an'ın içindeki güzellikleri tadamamışsak, tabii ki maalesef yeterince Kur'an'dan beslenememişiz demektir. Yunus Emre çok güzel bir söz sarf etmiş. Nice bir besleyesin bu kad ile kâmeti, düştün dünya zevkine unuttun kıyameti diyor. Müslümanlar zamane yatlı oldu, helal yenmez haram kıymetli oldu. Evet kıymetli izleyiciler, hakikaten mümin yediğine, içtiğine, giydiğine, baktığına dikkat edecek. Çünkü mümin Cenab-ı Hakk'ın sevdiği kul demektir. Rabbinin razı olduğu insan demektir. Bu gecede mümin olduğumuzun şuuruna varalım. Bir muhasebe yapalım. Bir sonraki Ramazan ayındaki Kadir Gecesi'ne ulaşabilecek miyiz, ulaşamayacak mıyız? Cenab-ı Hak 1000 aydan daha genel bir ifadeyle zamanların en değerlisi olan Kadir Gecesi'nin idrakinde olmamızı istiyor bizden. Öyleyse biz bu gece silkinelim. Bir nefis muhasebesi yapalım. Yaptığımız işlerin Kur'an'a uygunluğunu bir bakalım. Yürüdüğümüz yolun hak mı batıl mı olduğunu bir hesap edelim. Hesap edelim ki yarınımız aydınlık olsun. Hesap edelim ki gönlümüz huzur bulsun. Bu gece emsali bulunmayan bir gece.
Hem kendimiz bu gecede Kur'an'la tanışalım. Kur'an'ı anlamaya çalışalım. Hayatımıza Kur'an'ı rehber edinelim. Sadece kendimiz değil, çoluk çocuğumuzla, çevremizle, dostumuzla böyle yapalım ki toplum bu işle iştigal etsin. Biliyorsunuz toplum fertlerden oluşur. Fertler düzgün olursa toplum güzel olur. Kur'an'la oluşacak, Kur'an'ı tanıyacak, Kur'an'ı yaşayacak toplum geleceği aydınlık olacak. Ahireti güzel olacak toplum demektir. Böyle bir toplumun oluşması bizim elimizde. Böyle bir toplum ancak ve ancak Kur'ani emirlere bağlı kalmakla mümkündür. Böyle bir toplum ancak Kur'an'ın yasakladıklarından sakınmakla mümkündür. Kıymetli izleyiciler, hepinizin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Bu geceden gerekli ölçüde, had safhada, imkanımız ölçüsünde, kapasitemiz, kabiliyetimiz ölçüsünde faydalanmanızı diliyorum. Cenab-ı Hak cümlemizin Kadir Gecesi'ni feyizli ve bereketli kılsın. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize hoşça kalın diyorum.